Herkese merhaba. Yeni video ile karşınızdayım. Kitabı da küt diye kaldırınca ne olduğu belli oldu zaten. Bugünkü videonun konusu Unutuluş'un kitap yorumu. Evet, adını doğru söyledim. Şu adı hep sürekli unutulmuş olarak söylüyorum. O biraz problemli bizim için. Ee, kitabı sevdim mi? Ben kitabı bayağı sevdim. Bu seriyi zaten seviyorum. Daemon Blake'i seviyorum. Daemon Blake'i herkes sever. Ee, o yüzden bu kitabı ben herkese öneriyorum. Bu kitabı okumak hatta bana şey yaptırttı. Yani gittim serinin geri kalan kitaplarını falan gözden geçirdim. Böyle yanlarına post-it attığım. Bu serinin zaten çoğu kitabında falan post-it var. Olmayanları falan bile ben e, baştan bir e, hani karıştırıp falan sevdiğim bölümlerini bulup oralara post-it atmayı düşünüyorum. E, kesinlikle Daemon Blake'i, Kedici'yi, Luke ve Archer'ı falan hepsini çok özlemişim kesinlikle. Ee, bu kitap bir buçukuncu kitap, ara kitap. Ee, ve bu kitapta Obsidian'de, yani ilk kitapta olan olayların Daemon'ın gözünden olan halini görüyorsunuz. Şimdi kapak yine bir felaket. Kapakla ilgili bir yorumum yok. <laughs> Yine salak bakışlı bir Daemon var burada. Diye öyle bir öyle alık suratlı bir bakışı var. Her neyse. Ee, aslında yani bak, kapakta kullandıkları model falan tipsiz değil de fotoğrafları kim çekiyorsa çok beceriksiz bana göre yani. Ee, her neyse. Şimdi eğer seriyi hiç bilmiyorsanız ben size bunun konusunu açıklayayım. Siz ondan sonra videoyu kapatın. Şimdi konumuz ne? on üç milyar ışık yılı uzaklıktaki Lux gezegeninden dünyamıza işte uzaylılar gelmiş. Daemon onlardan biri. Ee, ve bunların insanlarla hani iletişim kurması, öyle bir etkileşim haline girmesi falan çok da hani sıcak bakılmıyor o duruma yani. Ee, işte kim olduklarını, yani bunların uzaylı olduğunu bilmemesi lazım kimsenin. Öyle bir o gerçeği açığa çıkartmamaları lazım yani kimseye söylememeleri lazım. O yüzden insanlarla hani çok içli dışlı olmamaları gerekiyor. Ee, o yüzden e, Daemon ve Cathy'nin zıt taraflar oldu. Yani yasak aşk onlarınki. Ö, ö, onu anlatıyor bu şey ve e, ben şimdi serinin bütün kitaplarını ben okudum. E, son kitabın üzerinden de bayağı bir vakit geçti. Vallahi kaç yıl geçti son kitabın üstünden. Son ardından bu çıktı. O yüzden ben okuduğunuzu varsayıyorum seriyi. E, bir sürü insan şey diye bakıyor. İşte şimdi okuduğum olayları başkasının gözünden niye tekrar okuyayım falan. Ben öyle bakmıyorum. Başkasının gözünden okumayı ben seviyorum. Hele ki Daemon Blake'i falan sevdiğim bir karakterin gözünden okuyacaksam hiçbir problem yok benim için. Serinin geri kalan kitaplarında ee, şeydi yani ilk üç kitapta Daemon'un gözünden hiçbir olayı okumuyorsunuz. Sadece yazar e, bazen şey yapmış. En sona işte ek bir bölüm yapmış. Onu da bütün hepsinde yapmamış kitapların.
E, Obsidian'in falan sonunda var diye hatırlıyorum. Diğerlerine yok. Ee, onun dışında Damon'un gözünden hiç okumuyorsunuz. O yüzden ben Damon'un gözünden olaylara bakmayı merak ediyordum. Yani nasıl olabilir falan diye. Çünkü ilk kitaplar Damon tam bir odun. Yani e, el değmemiş kütük. Yani daha el değmemiş hali ne, ne var yani o. Yani ak- aklıma gelmiyor öyle kelime. Ee, öyle bir öküz bir tip bu. Ona rağmen zaten etkileniyorsunuz da. Ee, yani hiç öyle bir duygusal bir yaklaşım, bir paylaşım, öyle bir etkileşim içine giren bir tip değil. Ee, diğer kitaplarda falan da Cathy'ye olan yaklaşımı sürekli şey yöndeydi. İşte e, cinsel olarak sana karşı bir çekim hissediyorum, o yüzden sana yaklaşıyorum falan diye böyle bakıyordu. Biz, ben hep şey beklentisine girerdim. Yani nasıl gerçekten bu kadar mı senin kıza karşı bütün düşüncen falan diye düşünüyordum. Bu kitapta olaylar tam tersine döndü. Yazar şey yapmış. Damon'un gözünden anlatırken Cat'in bütün hislerini işte bir duvarın arkasına saklamış. Tamamen bilmiyorsunuz. Bir perdenin arkasında onlar. Ee, öbür kitapta da Damon'un hisleri için aynı şey geçerliydi. Ben Damon'u sanırdım ki işte aşka uzak, sevgiye uzak, insan canlısı olmayan bir tip falan diye bekliyorum. Damon kitapta yanık çıktı kıza. Vallahi aşıkmış bu. Her neyse, Damon cidden kıza sırılsıklam aşık. İlk dakikada da anladım. Öyle de insan sarrafıyım işte. Ya şeyle ilgili o. Aşık diye ya Damon kıza aşık diye de geçmiyor. Ama bir şekilde şimdi ilk başlarda dehşet şekilde gıcık oluyor kıza. İşte canını sıksın, uyuz etsin, ondan keyif alsın, kaka kaka kiki gülsün falan tarzında öyle yaklaşıyor yani. Ve e, Cathy de bir şekilde Damon'a sinir oluyor ve e, şey yapıyor yani ağzının payını veriyor. Damon da ona ağzının payının verilmesinden hoşlanıyor. Öyle olunca falan hoşuna gidiyor, gülüyor falan. O sahneleri falan okumak çok eğle- eğlenceliydi. Ee, ben bir anlığına şey diye düşünmüştüm. Ufak bir an yani okuduğum olayların hepsini tekrardan okumak beni rahatsız eder mi diye düşündüm. Kesinlikle bir gram rahatsız olmadım. Severek, bayılarak okudum. Ve e, bu kitabı okurken sen benim diğer yarımsını okuyordum. Ah. Karşı konulmaz lanetim. O kitabı bitirdiğim için çok memnunum kesinlikle. Yani bir an bitiremeyeceğim falan diye çok korkmuştum o kitapla ilgili. Ee, o kitapla birlikte okuyordum ben bunu. Ee, ve bu kitabı ben daha önce bitirdim. Ama yorumunu çekmek bugüne kısmetmiş. Her neyse, e, eğer başka karakterlerin gözünden işte ya niye okuyayım ki falan diye yaklaşmıyorsanız bu kitabı kesinlikle almalısınız. Kitaplığınızda bulunmalı, serinin arasına eklemelisiniz. Ee, hiç sıkılmazsınız, pişman olmazsınız. Yani ben onun garantisini veriyorum size. Eğer pişman olursanız paranız yedi gün içinde iade.
Ama onu aldığınız yere sorun, bana değil. Sorununu kabul etmiyorum. Her neyse, e, olayları Damon'un gözünden okumak güzeldi. Postitlerle falan ben dönüp dönüp daha buna ooo çok kere bakarım yani. E, şöyle bir durum var. Şimdi Damon tam olarak kızı takıntı haline getiriyor. Yani işte uzaktan izlemeler, gözetlemeler, nasıl gıcık ederim, nasıl sinir olur falan tarzında öyle bir düşüncelere falan giriyor. Ve ben Damon'un kafasının böyle olduğunu falan hiç düşünmemiştim. Yani ee, kıza gıcık oluyor da bu kadar böyle dur gıcık edeyim falan diye bundan keyif aldığı hisse kapılmamıştım. Bu kadar hissetmemiştim bunu ama bu kitapta kesinlikle öyleydi. O yüzden çok keyif alarak okudum. Yani Damon'un o e, şakacı, flörtöz hali falan da eğlenceliydi. Flört eden erkekler güzeldir. Kitaptaki erkekler gerçekteki erkeklerden iyidir. Ay, direnişte geçiyordu esas. O kısmı da çok severim. Öyle bir tişört falan bastırayım ben ya. Evet, bu kitabın anısına. <laughs> Her neyse. Ee, bu kitabı ben okumanızı öneriyorum. Seriyi falan seviyorsanız kitabın kapağını falan görmezden gelin. Böyle alın kitabı. Kesinlikle. Kesinlikle. Damon Black bir efsanedir diyorum. Ee, onun dışında seriyle ilgili söylemek istediğim şöyle bir şey var. Ben şimdi geçen gün Goodreads'e girdim. Goodreads'e. Goodreads'e girdiğim zaman e, şey oldu. Yani kitabı okundu olarak işaretlemek için girmiştim. Yazarın sayfasına girdim ve orada bir link buldum. Linke tıklayınca yazarın Wattpad hesabı açıldı. Wattpad hesabında yazar bazı işte serilerine, kitaplarına falan ek sahneler yazmış. Ufak ufak bölümler yazmış. Diğer serilerini falan filan incelemedim. Sadece Lux serisine baktım. Çünkü o zaman işte bu kitabı yeni bitirmiştim ve onun şeyi içerisindeyim ben. Biraz daha, biraz daha verin bana. Hadi çok çok falan modundayım. O yüzden e, bu kitapla ilgili olanı açtım direkt. Üç tane ek sahne vardı. Biri on x'in sonu ile ilgili. Şu an dev bir eşek arısı görüyorum. Allah'tan cam kapalı. Neyse. E, on x'in sonu ile ilgili bir ek sahne vardı. E, bir tane daha vardı. Ne olduğunu hatırlamıyorum. Bir de şey vardı. Bütün serinin sonundan son, sonu. Bütün serinin sonundan sonrası için ek sahne yazmış yazar. Ve o ek sahnede Cathy hamileydi. Ve ben bu sahneyi içten içe görmek istiyordum. Yani öyle ufak bir kitap, işte ince bir ek kitap, ne bileyim, işte belalı düğün tarzında şu şeyin, Maddox kardeşlerin ince o ek kitabı gibi öyle bir ek kitapta işte Cathy ile Damon'un düğününü ve şeyi, işte o bebekli o sahneyi falan görmeyi aslında çok istiyordum ben. O yüzden öyle bir şey yazsa çok memnun olurum yazar ama o ek sahneyi okumak da büyük zevk verdi bana. Eğer linkini isterseniz Videonun aşağısına falan bırakabilirim. Eğer tekrar linki bulursam, ki büyük ihtimal bulurum. Ee, onu şey bölümünden, ne bölümü işte o aşağıdaki o bölümden bulabilirsiniz. Ee, o bölümde, o hamilelik bölümünde tatlı bir Damon var, gözleri ışıldayan. <gasps> Kriz geçiriyor. Ya çok çok iyiydi o bölüm. Kesinlikle duygulandım o bölümde. Her neyse, kesinlikle o e, seriyi falan seviyorsanız o kısmını da okumanız lazım ama şey değil, yani Türkçe çevirisi falan yok. Yazarın işte orijinal İngilizce olarak yazdığı şeyler var ama dili kolay olduğu için bence rahatlıkla okursunuz diye düşünüyorum. Eee, söyleyeceklerimin hepsi bu kadar. Tekrar hatırlatayım. Seriyi seviyorsanız bu kitabı okuyun. Seriyi okumadıysanız çüş. Gidin seriyi alın. Kapaklarına aldanmayın. Ben eskiden bunun şeye bak, e, düşünüyorum. Seriyi hiç başlamadığım zaman bunun kapaklarını gördüğümde ben şey olmuştum. Ay kesin içinde salak bir şey vardır diye düşünüyorum. Aslında bu bir yanlış düşünce tarzı. Yani e, kitabın kapağı içeriğini yans- yansıtmak zorunda değil her zaman. Yani işte Dex'teki gibi ben bu kitabı seviyorum ama kapakları çok kötü. E, ama o zaman daha benim kitap okumaya yeni başladığım zamanlar, bu seriye başladığım zamanlar, o yüzden öyle işte içeriği neyse kitabın kapağına hep sürekli hani aynı orantıda gider tarzında düşünemiyordum ve beni çok etkiliyordu ki hala çoğu zaman kitapların kapaklarından falan etkilenmişliğim oluyor benim. O yüzden kitabın kapağından etkilenmeyin, kitabın kapağına aldanmayın. Ben bu seriyi çok seviyorum. Bir sürü de seven insan var zaten. Çünkü Damon Blake'i herkes sever. O yüzden bu seriye başlayabilirsiniz. Seriyi bitirdiyseniz bu kitabı kesinlikle alabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ee, abone olanlara bir değil, iki değil, üç tane bal peteği veriyorum. Her neyse, şaka yapıyorum şu anda. Bal peteği verecek değilim. Ee, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Ee, seriyi seviyorsanız seriyle ilgili yorumlarınızı aşağıya bırakabilirsiniz. Ek sahneyi falan okursanız onunla ilgili de yazabilirsiniz. O konuda şu an ellerim titriyor. Ee, o yüzden siz yorum da yazın yani. Konuşalım, karşılıklı konuşalım. Ben seviyorum o durumda. Ee, yeni bir videoyu çekip yükleyene kadar kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın.